Merhaba sevgili akrep burçları. yirmi Nisan iki bin yirmi üç saat yedi on ikide sabah saatlerinde güneş tutulması gerçekleşecek. Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde sizin altıncı ev konularınız etki alacak bu tutulmadan sevgili akrep burçları. Ee, kısaca bahsedecek olursak güneş tutulmaları yeni aylarda oluşur. Ee, Güneş, ay ve dünya aynı düzlemde e, hizalanacaklar ve ay e, gölgesi dünyanın üzerine e, düşecek. Hibrit tutulma denilen bir tutulma çeşidi, yani tam bir tutulma değil. E, dünyanın e, bazı bölgelerinde tam olarak izlenebilirken bazı bölgelerinde halkalı olarak izlenebilecek. E, yani ay e, güneşi tam olarak kapatmıyor e, bu tutulmada. Güneş tutulmasının oluşması için e, yeni ay evresinin ay düğümleri doğrultusunda, yani ay düğümleri yönünde ya da belli derecelerde ay düğümleri yakınında olması gerekir. Dolayısıyla tutulmalar kadersel etkiler taşır ki kuzey ay düğümü ve güney ay düğümleri haritalarımızda kadersel noktalar olarak geçer. Bir yıl boyunca da etkileri devam edecektir. Kısaca bunları anlattıktan sonra burcunuza etkileri ve bunların sebepleriyle ilgili konuşalım. Yeni ay özelliği sebebiyle yeni başlangıçlar vurgusu taşıyacak bu tutulma. yirmi dokuz derece anaretik derece, bir olayın artık son raddeye gelmesi, yeni bir olayın başlaması için ilgili konunun bitme noktasında olması, bir doyum noktasına ulaşılması ilgili konuda. Bu bitiş ve başlangıçlar sürecinin de ani, krizli, gerginlik düzeyinin yüksek olmasını anlatır anaretik olması. Bireysel hayatlarınızda olumlu sonuçlar olur bu krizli bitiş ve başlangıçlar sonrasında. Çünkü bu tutulma kuzey yönlü bir tutulma. Güney yönlü olsaydı olumsuz şeylerden bahsedecektik. Koç burcunun öncü niteliği sebebiyle de ani, net, keskin bitişler olacak. Onların sebebi öncü niteliğinde olması. Koç burcu başta olmak üzere Terazi, Yengeç ve Oğlaklar bu tutulmadan daha fazla etkilenecek grup gruplarda. Jüpiteryen bir tutulma, Jüpiter doğası gereği olduğu yerde bolluk, bereket, genişleme, büyüme etkileri verir. Burada da bu krizli durumları bir büyüteç gibi Büyütme etkisi verecek, büyüteç etkisiyle abartılı şeyler yaşanabilir, krizli durumlar yaşanabilir. Ayrıca ateş elementi olduğu için Koç burcu, yine diğer ateş elementi burçlar Aslan ve Yaylar yine yüksek etki alacak burçlardan, radikal değişimler yaşayacak burçlardan olacak. Güneş burçlarınız da bu burçlardan biri ise yine etkileneceksiniz o kısımlardan. Çünkü benlik ön planda olacak bu tutulmada sevgili akrep burçları. Tutulma altıncı evinizde gerçekleşiyor dedik. Günlük rutinleriniz, iş ortamınız, mesleğinizi icra ettiğiniz iş ortamları, iş hayatınız, iş arkadaşlarınız, yöneticiyseniz aslarınız, ev ortamında size yardımcı olan personeliniz, üzerinde çok çalıştığınız bir uzmanlık alanınız. Çünkü hayatta en çok bu evde enerji harcıyoruz. Gerek bozukluklar, gerekse yıpranma yönünden yıpranma yaratan koşullar sebebiyle bu ev tüm hastalık potansiyellerini barındırır. Beslenme şekliniz, spor alanları, gündelik yaşamınızın kalitesi, sınavlar, çalışmakla kazandığınız yetenekler bu evin konularıdır. Aynı zamanda evcil hayvanları da bu ev üzerinden görüyoruz. Sağlık ve bu güneş tutulması etkisiyle sağlık ve iş alanlarınızda kontrolünüz dışında ani ve zorlayıcı gündemler yaşayabilirsiniz. Beslenmenize özen göstermelisiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutmaya gayret etmelisiniz. Vücudunuzun size verdiği mesajları görmezden, özellikle bu dönem görmezden gelmeyin sevgili akrep burçları. Muayene olmanız gereken, size vücudunuzdan gelen ağrı, mesaj, bu tür şeyleri mutlaka bu dönemde bir doktora muayene olarak kullanın bu dönemi diye önerebilirim. Her burcun sembolize ettiği potansiyel hastalıklar var. Sizin de bağışıklık sistemi, cinsel organlar, strese bağlı bozukluklar konularınız ve boşaltım sistemi e, hassas hassastır. E, boşaltım sisteminde e, sadece bağırsaklar Başak Burcu tarafından yönetiliyor. Onun dışındaki diğer boşaltım sistemi e, hassasiyet içerir, potansiyel hastalıklara e, açıktır diyelim. Yani illa herkes hasta olacak demiyoruz. E, çünkü kişisel haritalarınızı görme e, şansımız olmadığı için genel olarak söylüyorum. E, bunlar her burca, e, her burcun temsil ettiği, yönettiği vücudumuzun e, farklı bölgeleri var. Sizin bölgelerinizde bu saydıklarım. E, sizin dikkat etmeniz gereken konu e, öncelikle bu dönemde sağlığınız olmalı. E, gölge yönünüz aşırı e, şüphe, e, şüpheci olmanızdır sevgili akrepler. E, bu dönemde ikili ilişkilerinizle ilgili Merkür Retrosu'nun da e, etkisiyle partnerinizle e, ilişkilerinizin bozulması olasılığı yüksek olabilir. Bu yönünüzle hem kendinizi hem partnerinizi e, gereğinden fazla şüphe ile yormayın e, diyeceğim. E, ama e, sezgileriniz de çok kuvvetli olduğu için siz şüpheleniyorsanız e, vardır bir sebebi <laughs> demek istiyorum. E, şaka bir yana e, aniden ilişkinizi bitirebilirsiniz. Ortaklıklarla ilgili de ipleri kopartabilirsiniz. E, fevri bir şekilde e, bir ayrılık kararı alabilirsiniz. Merkür Retrosu durağa girmek, e, e, durak dahil on sekiz Nisan'la on beş Mayıs arası. E, bu dönemlerde e, zaten herhangi bir anlaşma, sözleşme, alım, satım, ticaret konularında e, o metinleri okumadan, e, dikkat, dikkatli okumadan diyeyim, çok detaya inmeden e, imzalamayın. Daha sonra başınıza e, sizi zorda bırakacak e, şeyler açılmasın. E, yurt dışı, yabancı ülkeler, yüksek öğrenim, e, hukuki konularla ilgili hareketli ve zaman zaman da gergin durumlar yaşayabilmeniz e, olası bu dönemde. E, eşten ve aileden gelen e, paralar konusunda Venüs size şans e, vermeye devam edecek. E, sekizinci evinizde e, bulunuyor. Miras gibi paylaşılan paralarla ilgili gündemleriniz olabilir. E, ihtilaf yaşanan e, diğer mirasçılarla anlaşma e, sağlanabilir aranızda. Eşten bir süredir beklediğiniz e, nafakanız bağlanabilir. E, para ve hak edişlerle ilgili şanslı bir dönemdesiniz. yedi Mayıs'ta Yengeç Burcu'na geçene kadar şanslı bir dönem.
yedi Mayıs akşam on yedi civarlarında, on yedi otuz civarlarında da Yengeç burcuna geçecek. Yengeç de sizin dokuzuncu eviniz sevgili akrep burçları. O zaman da yurt dışı konularında şanslarınız artacak. Bu güzel haberi de vermiş olayım size. Sadece Venüs sekizinci evinizde konforunuzu daha da artırmaya yönelik fazla harcamalar getirebilir. Gelir gider dengenizi de kontrol altında tutmaya çalışabilirsiniz genel olarak. İş ortamınızda sizden gizli yapılan e, olumsuz e, durumlar açığa çıkabilir. Bu konuların büyümesiyle ilgili ani krizli e, işten ayrılmalar e, gündeme gelebilir. Alacağınız kararlar yirmi Nisan'dan itibaren bir yıl gündeminizi e, e, oluşturacak ve kadersel dokunuşlar e, içerecek. E, bu sebeple ani sert çıkışlar konusunda temkinli olmanızda e, fayda var sevgili akrep burçları. E, bu hafta burcunuzla ilgili söyleyeceklerim e, bunlar. E, size sağlıklı, e, neşeli, e, güzel bir e, güneş tutulması dönemi diliyorum. Başka yorumlarda görüşmek üzere.